Öğrendiğimiz yapılarla cümle kuruyoruz bölümümüzün beşincisinden herkese merhabalar. Bugün öğrendiğimiz yapılarla ilgili soru cümleleri yapacağız. Ama sadece soru cümlelerini Türkçe'ye çevirmekle kalmayacağız. Bir de onların yanıtlarını vermeye çalışacağız. Hazırsanız hemen başlayalım.
Evet, ilk cümlemizle başlıyoruz. Boş zamanlarında ne yaparsın? Sen ne yaparsın? Ne ile başlıyoruz W H question'ımızla yani. What do you do? Ne yaparsın? Her zaman olan bir eylem olduğu için what do you do? Sen ne yaparsın? Ne zaman? In your free time. Boş zamanlarında ne yaparsın? Free time yerine spare time da diyebiliriz. Spare, free time, boş zamanlarında demek. In your free time, senin boş zamanlarında ne yaparsın? Hemen cevabını veriyoruz. I run, ben koşarım. I run in the park. Ben parkta koşarım. In my free time. Boş zamanlarımda parkta koşarım. I run in the park in my free time. Bir başka örnek daha verelim. I meet with my friends. Arkadaşlarımla buluşurum. I meet with my friends. Arkadaşlarımla buluşurum. In my free time diyebiliriz. Ben boş zamanlarımda arkadaşlarımla buluşurum dedik. What do you do in your free time or spare time? Boş zamanlarında ne yaparsın? I run in the park in my free time ya da I meet with my friends in my free time. Bir diğer soru cümlemizi çeviriyoruz şimdi. En son hangi kitabı okudun? Geçmiş zamandan bahsediyorum. Hangi kitapla başlayacağım? İngilizce'de hangi which ile ifade ediliyordu. Which de kesinlikle bir tamlama yapmamızı istiyordu benden. Which book? Hangi kitap? Which book did you read? Hangi kitabı okudun? En sonu da ekliyoruz. Which book did you read last? En son hangi kitabı okudun? Hemen cevabını veriyorum. I read, ben okudum. Hangi kitabı okumuş olalım örneğin? I read Harry Potter. Ben Harry Potter'ı okudum. I read Harry Potter last. En son Harry Potter'ı okudum dedik. Which book did you read last? En son hangi kitabı okudun? I read Harry Potter last. Onlar dün ne gördü? Ne ile başlayacağım? What? Geçmiş zamanda bir cümle bu. What did they, onlar, what did they see? See görmek fiilimizdi. What did they see yesterday? Onlar dün ne gördü? Hemen cevabını verelim. They See'nin ikinci hali saw olacak. They saw ne görsünler mesela? They saw a dog. Onlar bir köpek gördü. Ne zaman? Yesterday. They saw a dog yesterday. Onlar bir köpek gördüler dün. Hangi dilleri konuşabiliyorsun sorusu şimdi. Hangi diller? Hangi İngilizce'de which demekti ve tamlama istiyordu az önce de söylediğimiz gibi. Which languages? Hangi diller? Yapabiliyorsun, edebiliyorsun. İngilizce'de hangi yapıyla kullanılıyordu? Tabii ki can yapısıyla. Which languages can you speak? Hangi dilleri konuşabiliyorsun? Neye sorduk? Can'le sorduk. Can'le cevaplayacağız. I can speak. Ben konuşabiliyorum. Cevabım ne olacak? Hangi dilleri konuşuyorsan onları söyleyeceksin. I can speak Turkish and English. Ben Türkçe ve İngilizce konuşabiliyorum dedik. Which languages can you speak? Hangi dilleri konuşabiliyorsun? I can speak Turkish and English. İngilizce ve Türkçe konuşabiliyorum dedik. Neden okuldan sonra bir fincan kahve içmiyoruz? Bir öneri cümlesi. Hemen why ile başlıyoruz. Why don't we? Biz neden yapmıyoruz? Ne içmiyoruz? Why don't we drink a cup of coffee? Neden bir fincan kahve içmiyoruz? Neyden sonra? Okuldan sonra. After school. Why don't we drink a cup of coffee after school? Neden okuldan sonra bir fincan kahve içmiyoruz dedik. Cevabımız ne olacak? Kabul edersek, mesela kabul ettiğimizi düşünün. That sounds great. O kulağa harika geliyor demek. Yani kabul ediyoruz. Why don't we drink a cup of coffee after school? Okuldan sonra bir fincan kahve neden içmiyoruz? That sounds great. Harika. Biriyle tanışırken sıklıkla sorduğumuz soruların başında What's your favorite soruları gelir. Senin favori korku filmin nedir? What's your favorite korku filmi ne demek İngilizce'de? Horror film ya da horror movie ya da scary movie demek. What's your favorite horror or scary movie? Senin favori korku filmin nedir? Nasıl cevaplıyorum? My favorite horror movie, benim favori korku filmim. Bilmiyorum korku filmlerini çok izlemediğim için ama bir tane ne yapalım, bir tane uyduralım. My favorite horror movie is Dabbe. Benim favori korku filmim Dabbe. Ya da şöyle cevaplayabiliriz. Dabbe is my favorite horror movie. Benim favori korku filmim Dabbe şeklinde de söyleyebiliriz. Dabbe benim favori korku filmim. Kimin telefonu çalıyor sorusu var şimdi sırada. Kimin telefonu İngilizce'de whose ile söylenir kimin ve kimin de aynı which gibi bir tamlama ister. Whose phone, kimin telefonu is ringing? Whose phone is ringing? Kimin telefonu çalıyor? Hemen cevaplayalım. My phone is ringing. Benim telefonum çalıyor dedik. Whose phone is ringing? My phone is ringing. Beni neden orada bıraktın sorusu var. Neden İngilizce'de why ile adlandırılır. Why, geçmiş zamandan bahsediyorum. Why did you leave? Leave bırakmak fiilimizdi. Why did you leave me? Beni neden bıraktın? Orada ise there dedik. Why did you leave me there? Beni orada neden bıraktın? Hemen cevabını verelim. Because, çünkü I was, geçmiş zamandayım yine. I was busy. Çünkü ben meşguldüm. Ya da ne diyebiliriz? Because I forgot. Ben unuttum da diyebilirim. Why did you leave me there? Beni nerede, neden orada bıraktın? Because I was busy ya da I forgot. Meşguldüm ya da unuttum diyebiliriz. Evet, şimdi bir tavsiye cümlesinden bahsedeceğiz. Tavsiye cümleleri İngilizce'de should ile ifade ediliyordu biliyorsun. Hangi yönü takip etmeliyiz? Hangi? Which demek. Which direction? Hangi yön? Which direction should we takip etmek, follow. Which direction should we follow? Hangi yönü takip etmeliyiz? Hemen cevabını verelim. You should follow. Siz takip etmelisin. Takip etmelisiniz. Neyi? This way. Bu yolu takip etmelisiniz. Which direction should we follow? You should follow this way. Hangi kedi mamasını kullanıyorsun? Şimdi present tense'te kullanacağız bu cümleyi çünkü her zaman yapmış olduğum bir eylemden bahsediyoruz. Which cat food? Hangi kedi mamasıyla başladım? Which cat food do you use? Sen hangi kedi mamasını kullanıyorsun? Cevap verelim hemen. I use. Ben kullanıyorum. I use X. Hangi kedi mamasını kullanıyorsan yazabilirsin. I use X for my cat. Ben kedim için X i kullanıyorum dedim.
Telefonunu ne zaman aldın cümlesi var şimdi sırada. Ne zaman İngilizce'de when ile ifade ediliyordu. Geçmiş zamandan bahsettiğim için yine did kullandım. When did you buy? Ne zaman aldın? Neyi? Telefonunu. When did you buy your mobile phone? Sen cep telefonunu ya da phone da diyebilirsin sadece. When did you buy your mobile phone? Sen cep telefonunu ne zaman aldın? Ne zaman satın aldın? Satın almak fiilinin ikinci hali bought. I bought. Ben onu aldım. I bought it. Ben onu aldım. Ne zaman? Yesterday. Ben onu dün aldım dedim. I bought it yesterday ya da two days ago. İki gün önce aldım şeklinde de cevaplayabilirsin. Yarın okuldan sonra ne yapacaksın? Gelecek zamanlı bir soru cümlesi yapacağız şimdi. Will ile de kullanabiliriz. Be going to ile de kullanabiliriz. Basit olsun diye hemen what will you do? Sen ne yapacaksın? Konuşma İngilizcesinde planlı gelecek zaman, plansız gelecek zaman bunlar çok ayırt edilmez. O yüzden will kullandım. What will you do after school? Sen okuldan sonra ne yapacaksın? Yarın İngilizce'de zaman zarfları cümlenin en sonunda olacak. What will you do after school tomorrow? Yarın okuldan sonra ne yapacaksın? I will do shopping. Ben alışveriş yapacağım. Kimle? With my mother. I will do shopping with my mother. Annemle alışveriş yapacağım dedik. İngilizcemi geliştirmek için ne yapmalıyım? Yapmalıyım, etmeliyim, should ifadesiydi. Ne diye başlıyorum. What should I do? Ne yapmalıyım? What should I do? Ne için? İngilizcemi geliştirmek için. For ile kullanırsak biliyorsunuz fiilin I N G'li hali geliyordu. For improving my English. What should I do for my improving my English? İngilizcemi geliştirmek için ne yapmalıyım? For yerine to ifadesini de kullanabiliriz. To improve my English. İngilizcemi geliştirmek için ne yapmalıyız? For'da fiilin I N G'li hali, to'da fiilin yalın halini kullanıyorduk. Hemen cevabını verelim. Should'la sorulmuş. Should'la cevap vereceğim. You should, sen ne yapmalısın mesela? You should read English articles. İngilizce makaleler okumalısın diyebilirim. You should read English articles ya da you should follow Aylin Hocam sıfır bir on YouTube. YouTube'da Aylin Hocam sıfır biri takip etmelisin de diyebiliriz, değil mi? <laughs> Kapıyı kilitledin mi? Bir W H question sorusu değil, geçmiş zamanda bir yes no question. O zaman geçmiş zamandaysa did ile başlıyorum. Did you lock the door? Did you lock the door? Kapıyı kilitledin mi? Hemen cevap vereceğim. Neyle sormuşsan öyle cevap veriyorsun İngilizce'de. Yes, I did. Evet, kilitledim. No, I didn't. Hayır, kilitlemedim dedik. Senin için ne yapabilirim sorusu. Yapabilmek, edebilmek İngilizce'de can'le ifade ediliyordu. What can I do? Ne yapabilirim? Ne için? Senin için. For you. What can I do for you? Senin için ne yapabilirim? What can I do for you? Ne yapabilirsin mesela? Nasıl cevaplayabilirim? You can carry the boxes. You can carry the boxes. Yani kutuları taşıyabilirsin diyebilirsin. Dün sabah saat kaçta uyandın? Saat kaçta İngilizce'de what time W H ile ifade edilir. What time? Saat kaçta? Geçmiş zamandan bahsettiğim için did yardımcı fiilini kullanıyorum. What time did you wake up? Dün saat kaçta uyandın? Ne zaman? Dün sabah diyeceğim. Yesterday morning. Dün sabah. What time did you wake up yesterday morning? Dün sabah saat kaçta uyandın? Hemen cevabımı vereyim. I woke up. Wake up'ın ikinci hali, yani geçmişteki hali woke up. I woke up at eight o'clock. Saat sekizde uyandım. Ne zaman? Yesterday morning. Dün sabah saat sekizde uyandım. I woke up at eight o'clock yesterday morning. Dün sabah saat sekizde uyandım dedik. Sorusunu nasıl yaptık? What time did you wake up yesterday morning şeklinde. What time did you wake up?
Sizin de fark ettiğiniz gibi İngilizce'de soruları hangi yapıyla sormuşsam cevabını da o yapıyla verdim. Yani should ile sorulmuşsa should ile cevap verdim. Can ile sorulmuşsa can ile cevap verdim. Simple present tense'te kullanılmışsa soru ben de simple present tense'te cevabımı verdim ya da simple past tense'te, yani geçmiş zamanda sorulduysa yine simple past tense, yani geçmiş zamanda verdim.
Önemli olan burada İngilizcenin cümle yapısını bilmekti. İngilizcenin cümle yapısı neydi? Özne, yüklem, nesne ve zaman zarfları. Biz bu yapıyı bildikten sonra birçok soruya cevabımızı verebiliriz. İngilizce cümle yapısı ile alakalı bir video çekeceğim. Uzunca bir video olacak. E, cümle kurmakta zorlanıyoruz diyorsunuz çünkü. Onunla alakalı da bir video çekeceğim. İngilizce öğrenme serüveninizde günlük hayatta İngilizce konuşurken ya da İngilizceyi herhangi bir şekilde kullanırken videolarımdan faydalanmanız beni çok mutlu ediyor. Aynı zamanda samimi mesajlarınız da beni çok mutlu ediyor. Hep faydalı olmak dileğiyle diyorum. Faydalı olurken de emeklerimin karşılıksız olmadığını, emeğe karşı değer verildiğini, saygı gösterildiğini gördükçe çok daha mutlu oluyorum. Umarım her zaman dediğim gibi videolarım sizin için faydalı oluyordur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.